Çok tedirgin olduğumuz, hatta ölüm tehlikesi yaşadığımız anlar da oldu ama kararsızlık benim en sevmediğim şeydir. Ve bugün hakikaten çok kararsız kaldığımız anlar oldu ve hazırlıklı değildik. Çünkü böyle bir bölgede tamamen sadece keyif odaklı bir şey yaşayacağız derken kendimizi sazlıklarla boğuşurken bir labirentin içinde bulduk ve ne yapacağımızı şaşırdık birkaç kez. Biz bu macerayı, yani Kapadokya'yı keşfetmek için çıktık ve doğaçlama dedik ki Erciyes Dağı'nın tepesinde başlayalım üç bin küsür metrelerde. Ardından doğaçlama karşımıza çıkan şeyleri keşfetmeye başladık. Sultan Sazlığı bizi olağanüstü şaşırttı. Yani burası bir milli park. Hiç beklemediğimiz görüntülerle karşı karşıyayız. O atların arasından sürdüğümüz bisiklet, sazların içinden göle çıkmaya çalışma çabalarımız, ondan sonra gün batımındaki o epik görüntüler falan, hakikaten ben çok etkilendim Cüneyt. Horma Kanyonu'nun içerisinde yapılmış o muazzam yürüyüş parkuru kadar etkileyici. Burada neredeyse bir buçuk kilometrelik bataklığın üstüne yapılmış bir iskele var. Bir buçuk kilometre uzunluğunda arkadaşlar. Biz buradan çok etkilendik. E, ciddi heyecanlar <laughs> yaşadık. Kaybolduğumuzu düşündük. Yönümüzü tamamen kaybettik. Acaba dedik olduğumuz yerde dönüyor muyuz? Dönüş şansımızın olmadığını düşündük. Gölü bulamadığımızı düşündük ve bu geceki uykumuzu hakikaten hak ettik. Keyif için çıktığımızı sandığımız kano yolculuğumuzda elimi dört beş yerden kestim sazlıkta. Çünkü suratıma kamçı gibi vuruyorlardı. Çok zorlandık, sinirimiz bozuldu. Üstümüz başımızdan aslında nasıl bir mücadeleden geçtiğimiz anlaşılıyor diye tahmin ediyorum. E, hakikaten zorluydu. Psikolojik olarak da zorluydu. Bir an önce çadırlarımıza girelim.